Merhaba Yolkra dinleyicileri. Nasılsınız? Bugün Mart'ın 20'si. 3 gün önce şehrimde yaz vardı. Hava çok sıcaktı. Kısa kollularla geziyorduk. Ve şimdi uzakta beyaza boyanmış tepeleri görebiliyorum. Bu bulutlu kasvetli havaları ayrı severim. Oturup daha çok yazmamı sağlıyorlar. Güneşli havaları da ayrı seviyorum. Çünkü tembellik edip keyif alabiliyorum. Dışarıya daha çok çıkıyorum, en basiti. Bugünkü bölümde böyle havadan sudan konuşmayacağız tabii ki. Konumuz olduğumuz ve olmadığımız kişileri nasıl ayırırız? Ve Tao bununla ilgili ne der? Dünyanın her köşesinde insanlara atfedilen yüzlerce sıfat var. Bu sıfatlar sadece dış görünüşü vurgulamıyorlar üstelik. Güzel, çirkinin ötesine geçiyorlar. Doktor, avukat, güzellik uzmanı ve mühendis gibi. Görünüşümüz, sesimiz, davranışlarımız, yaptığımız ve yapmadığımız işlerle anılıyoruz. Geldiğimiz aileler, ülkeler, şehirler ve inançlarla sahip olduğumuz yönelimleri bir kenara koymamız istendiğinde kendimizi tanımlayamıyoruz bile. Çünkü tanımlama eylemi için anlam yaratan sıfatlara ihtiyacımız var. Hayatımızın belki ilk kez çocukluk döneminde kendimizi özümüzle tanıtabilmiştik. Toplumun yargılarıyla yontulmadan önce. Yargılar. Ben onlara küçük şeytanlar diyorum. Hepimizin evinde, zihninde ve sokakta. Kısacası her yerdeler. Bir noktada yapacak bir şeyimiz de yok aslında. Çünkü üç boyutlu bir gezegende tamamen süptil varlıklar değiliz ve fiziksel yoğunluğumuz oldukça fazla. Durum böyleyken etiketleri kaldırırsak kendimizi nasıl tanımlarız? Çok sevdiğim bir deyiş var. Biz ruhsal deneyim yaşayan insanlar değiliz. İnsan deneyimi yaşayan ruhlarız. Kimisi bu deyiş Epiktetos'a ait diyor. Kimisi ise anonim olduğu konusunda ısrarcı. Bu tartışma bile tek başına etiketlere olan takıntımızı gösteriyor bence bir bakıma. Söyleyen kişinin kimliği mi daha önemlidir yoksa aktarılan mesaj mı? Epiktetos'u günümüzde kim görmüş de tanımış, neyine hayran olup yüzyıllar sonrasında ismini aktarmışız, hem de köle olarak doğmuşken. Gerçek ismi bilinmeyen bu stoacı filozofu hatırlamamızı sağlayan, kimliğine dair bildiğimiz tek şey fikirleri ve öğrencileri tarafından yazılan eserleri.
Bir süre önce yazarlığa dair fikirlerini beğendiğim İngiliz yazar ve çizer Neil Gaiman, tüm itibarını yerle bir eden bir istismar skandalı ile sarsıldı. Ve o da belki onlarca yıl sonra anılmaya devam edecek. Tabii ki de Epiktetos ve Neil Gaiman'ı kıyaslamıyorum. Ama devam edersek bu skandalla milyonlarca okuru ve izleyiciyi etkileyen bu hikaye anlatıcısı eserlerinden dolayı anılmaya devam edecek. Çünkü o bir hikaye anlatıcısı. Erdemli yaşamaya kendini adayan bir filozof değil. Bu benim küçük şeytanım bakın. Belki kendisi aynı zamanda bir filozoftur. Kim bilir? Gaiman'ın senaryosuna benzer birçok sanatçı, oyuncu, müzisyen ve politikacı ciddi bir hayran kitlesi kaybetti bu şekilde. Ve çoğu bunlara rağmen hatırlanacak. Öte yandan kimliklerin kırılganlığı bize önemli bir şey hatırlatmalı. Aslında olduğunu sandığın kişi değilsin. Merkezinde iri, kavrulmuş bir fındık olan bir çikolata düşünün. Dışı sütlü krema, bir üst tabakası ince bir frambuaz sosuyla kaplı ve en üstünde de bitter çikolatayla sarılmış olsun. Bunu gören herkes istisnasız bunun fındıklı çikolata olduğunu söyleyecektir. Fakat onu alıp ikiye böldüğümüzde merkezindeki fındığın aslında krema ve sosları bir arada tutan asıl şey olduğunu görürüz. O kremalı çikolata soslu bir fındıktır. Bu bile dünyayı ikiye bölmeye yetebilir. Çünkü öyle saçma bir dönemde yaşıyoruz. Bu aklıma farklı bir şey getiriyor. Bir dönem internette bir görsel yayılmıştı. Bundan seneler önce. Askıdaki bir elbise mavi mi yoksa siyah mı diye. İnsanlar bu konuyu oldukça fazla ciddiye almışlardı ve tüm hayatları buna bağlıymışçasına hararetle fikirlerini savundular. Mavi, hayır siyah. İnsan düşünmeden edemiyor. Epiktetos gibileri bizi görse ne kadar sürede intihar ederdi. Gerçekten garip zamanlar. Şimdi fındıklı çikolata mı yoksa çikolatalı fındık mı meselesini biraz daha açalım. Sanrılarımızın ötesinde aslında dört benlik türü var. Olduğumuzu sandığımız, olduğumuzun farkında olmadığımız, olabileceğimiz ve olamayacağımız. Yani diğer bir deyişle algılanan, yaratılan, var olan ve potansiyel barındıran benlikler. Algılanan benliği fındığı saran krema olarak düşünelim. Dışarıdan bakıldığında eğer fındığın bilgisine sahip değilsek çok kolay bir şekilde kanarız.
Kendi bilincimizde nasıl hissettiğimizi tam olarak yansıtan mimiklerimiz, beden hareketlerimiz ve ses tonumuz yoksa karşı taraf bizi algı kapasitesine göre algılayacaktır. Hatta bazen bunları etkili aktardığımızı düşünsek bile karşı taraf aynı bilinci deneyimleyemeyeceği için çikolatayı ayırıp fındığa ulaşmadıkça fındığın varlığını tam olarak kavrayamayacaktır. Algılanan benlikte deneyim fark yaratır. Parantez açayım, felsefeyle ilgilenenler için bu fikir akla David Hume'u getirebilir. Algılanan benlik aslında karşı tarafın, çevrenin, aile, arkadaş ve sevgilimizin bize karşı fikirleridir. Ve bunda bizim de katkımız vardır. Üstelik bu %100 kontrol edemeyeceğimiz şeylerden biri. Öyleyse bunun için kafa yormak yerine sadece farkına varalım. Birisi bize tembel, çalışkan, yakışıklı, güzel veya farklı bir tanımla geldiğinde bunu kabul edip benimsemeyecek kadar güçlü duralım. Nedenini az sonra açıklayacağım. İkinci olarak yaratılan benlik. Olduğumuzun farkında olmadığımız öz benliğimizdir. Doğduğumuz andan beri dönüşür. Ancak bu dönüşüm sadece dışsal etkilerle değil, bizzat kişisel deneyimlerimizden, acılarımızdan ve sevinçlerimizden sentezlenir. Yaptığımız ve yapmadığımız seçimlerle bir benlik yaratırız. Doğarak başladığımız benliği böyle böyle inşa ederiz hayatımız boyunca. Ve öz benliğe belirli bilinç seviyesine ulaşana denk ancak belli eylemler aracılığıyla erişebiliriz. Bunların ilki, çevredekilerin bizi tanımladığı her şeyden kendimizi azat etmektir. Kelimeler iyileştirdiği kadar kişiyi zehirleyebilir çünkü. Kendimizden ne kadar uzaklaşırsak, algılanan benliğe, olmadığımız kişiye o kadar yakınlaşırız. Aynısı tersi için de geçerli. Biz söylenen kişi değiliz. Bunu sıkça hatırlamak gerekiyor. Biz yalnızca kendimize benzeyenleriz. Buna ulaşmak için adım adım küçük şeytanlardan özgürleşmek ve benlik ile irade üstünde hakimiyet kurmak elzem. Bu bilinç düzeyine ulaşana dek yaratıcı eylemlerle uğraşmak, meditasyon yapmak, doğa içinde yürümek, hayvanlarla ilgilenmek, kedi, köpek, kuş türlerini beslemek olabilir. Daha çok kendinizle bireysel olarak yaptığınız aktiviteleri kapsar. Boyama, çizim, seramik, cam, kil ile uğraşmanın yanında ilgi alanınıza göre dans, yüzme, tırmanış ve kamp yapma gibi faaliyetler de özle bağlantıyı güçlendirir.
Orada bir keşif ve yeniden bağlantı süreci var. Bu dünyayı benliğinizle aranızdan çıkarma sürecidir. Deneyimledikçe, seçtikçe ve seçmedikçe bir benlik yaratmaya başlarız. Bu inşa ettiğimiz şey dönüşüme muhtaçtır. Evrilmek isteyecektir zamanla. Yerinde sayamaz veya bir fanusta tutmaya zorlanamaz. Bunu en çok depresyon ve tükenmişlik sendromlarında görürüz. İşin aslı özümüz bize ulaşmaya çalışıyordur. Bize der ki, bu olmaya çalıştığın kişi değilim ve bu karakteri oynamaktan yoruldum. Burada bu demeci bilenlerin aklına Jim Carrey gelecektir. Bize der ki, hadi eve dön. Bu da bizi üçüncü ve asıl benliğe getiriyor. Var olan benlik. Peki bunun yaratılan ve potansiyel olanla farkı ne? Bence en önemli ve belki de tek farkı hali hazırda çabasızca orada olması. Ben özümde aslında böyle biriyim diyebileceğimiz benlik. Fakat ona ulaşmak o kadar kolay değil. Çünkü çok ciddi bir içsel yüzleşme ve kabulleniş gerektiriyor. Sağ olsun kendisi de tüm derin korkularımızın ve tetiklerimizin ardındaki sarayında bekliyor. Orası evimiz, kaynağımız, çıkış ve varış noktamız. Bazı insanlar özünde kötüdür, denk gelmişsinizdir. Başlarına ne gelse değişmezler ve mayaları öyledir der geçeriz. Bazıları da iyidir. Onlara da çok safsın, başına ne geliyorsa bundan geliyor der geçeriz. Onlarda da aslında pek bir değişim olmaz. İşte bazen var olan benliğin üstüne başka bir benlik inşa etmekte zorlanırız. Sanırım bunun nedeni ikisinin temelde uyumlu olmaması. Yani bir çeşit benlik çatışması. Özünde kötülükten beslenen birisinden karşılıksız iyilik beklemek çok farklı bir çaba, çıkar ve süreç gerektirebilir. Veya özünde iyi olan birini cinnet geçirecek noktaya getirmek de bir süreç ister. Kafanız iyice karıştı mı? Umarım biraz karışmıştır. Fındık çikolata ile uyumludur. Her ne kadar bazıları sevmese bile. Bu sentez kaç zamandır var olan fındıklı çikolata çeşitlerini yarattı. Demek ki kolektif olarak bir uyumda hemfikiriz. İşte yaratılan benlik ile var olan benliğin birleşiminde potansiyelimiz yatıyor. Nasıl inşa edersek varlığımızı o potansiyelin yönüne çevirip gerçekliğimizi yaşayabiliriz. Yani kendimizi ne ile besler ve büyütürsek ona dönüşeceğiz. O yüzden bahane kabul etmiyorum. Seçtiğimiz ve seçmediklerimizle kendimizi yaratıyoruz ve varlığımızın üstüne koyuyoruz. Peki Tao bunun neresinde? Tao, eylemsizliği merkezine alır ve benlik için şöyle der. Kim olduğun hakkında fazla düşünme. Kim olmadığını anladığında kim olduğunu bilirsin.
Felsefenin ise ana meselelerinden biri kim olduğumuzdur. İnsanlık olarak buna gerçekten çok kafa yorarız. Yani eskiden daha çok yorardık. Şimdi olmak istediğimiz versiyonları daha çok kafa yoruyor gibiyiz. Bugün biraz bunu açmak istedim. Kim olmadığımızı bilmedikçe istediğimiz versiyona yükselemeyeceğiz çünkü. Siz benliklerinizin farkında mısınız? Aslında kimsiniz ve kim olmak istiyorsunuz? Sizce Tao haklı mı? Kim olduğumuz olmadıklarımızda mı yatıyor? Yorumlara bekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içerik için abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.